Ha. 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 Bu kim lan, bu kim? Bu ne lan, ciddi misin? Bu ne oğlum? Ben gidiyorum abi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte öyle bir video çekiyoruz. Tek başımayım. Arkadaşlar bugün telefonla atacağım yayına. Kesin ses kayması olacak ama neyse. Evet arkadaşlar, burası bir tane bir oda. Şurada bir şey mi gördüm ben? Bu ne lan? Bir dakika. Bu ne oğlum, ses geliyor. Bir yerden de ses geliyor. Bu ne? Oo, siktir. Git lan. Artık çok geç. Oha. Oğlum bu ben miyim lan? O ayakkabısı, üstü altı hep ben. Oğlum bu benim ruhum mu? Olabilir. Sıçtık abi. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bu arada arkamdaki ne? Koç. Kaç. Şu an saklanırım. Şu an arkamı dönmeyeceğim. Arkamda. Ananı sikeyim. Gitmiş. O ne lan? Oha. Bu ne lan? Lan gözleri var. Kımıldıyor. Lan ayağımdaymış. Ben de şey sandım. Beni korkuttun lan. Gözlere bak. Arkadaşlar şu gözlere bak ya. Ne yaptın lan? Lan çıkar, çıkart, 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 çıkart. Çıkart bunları ayağımdan. Çıkart. Çıkart. Ben böyle devam edemem hayata. Ben böyle devam edemem. Kamera düştü lan. Kamera. Kamera düştü. Lan lan lan. Bu kim? Lan bu kim? Bu kim lan? Lan yapma. Abi yapma. Gözünü seveyim ama. Gözünü seveyim. Ben karışmam. Oh. Oh.
Sen dedim burada dur proje çalışıyorum, adam dedim altı milyar para veriyor. Duydun değil mi dedim.
Oh. Oh.